Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Çocuklarla ve ben evdeyiz. Hatta önümüzdeki 2 <laughs> hafta çocuklarla birlikte evdeyiz. Evet, geldiler. Çocuklar burada Mayıs tatiline ayrıldılar. O da 2 hafta. <laughs> Canlarım benim. Mayıs tatilinde burada çok nasıl diyeyim, Hollanda'nın bayramları oluyor. Bayramlarından dolayı okulları ilk hafta tatil yaptılar. Mesela haftaya kralın doğum günü var. Doğum günü olduğu için her yer yine tatil. Ondan sonraki haftada Hollanda'nın kurtuluşu falan var. O zaman yine tatil. Yani anlayacağınız çocuklar 2 hafta evdeler. Birlikte onlarla nasıl hani zaman geçireceğiz, hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. Çünkü ben çalışacağım, bana tatil değil. Sadece o bayram günleri bana tatil. Mesela haftaya çarşamba kralın doğum gününde tatil. Ama Hollanda'nın çoğu tatil, yani herkes neredeyse tatil. O gün mesela burada kutlamalar falan oluyor. Herkes böyle ikinci el eşyalarını satıyorlar, bir şeyler. Yani her şey serbest. Yani satmalar, para kazanmalar falan her şey serbest. Dur Lina, anneciğim dur. O güne vlog çekeceğim ama daha o güne var tabii ki. Siz de belki görmüş olursunuz Hollanda'da kralın doğum gününde kutlamalar nasıl oluyor diye. Kadir yapma yapma. Dur ver anneciğim, o kırılır. Ve onu bırak, onu bırak, onu bırak. Hatta dün Lina'nın okulunda bir kutlama yaptılar. Yani sadece Lina'nın okulunda değil. Çok geç anneciğim. Dur bir Kadir'in burnunu silelim. Dur anneciğim. Tamam. Lina'nın okulunda değil, yani neredeyse bütün okullarda kutlama oldu. Oyunlar oynandı, bir şeyler sattılar falan. Onlardan bir dakika verir misin? Dur. <laughs> Orada biraz çekim yaptım ama çok kalabalıktı. Ay bu çocuk var ya. Anneciğim niye öyle yapıyorsun? Kadirín ayağı burada. Bu çocuğu artık zapt edemiyorum ya arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten dışarı çıkıyoruz, kaçıp gidiyor. Evde hiç beni dinlemiyor. Böyle sinir krizleri geçiriyor. Bakın ayağıyla bana vuruyor arkadan. Ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Lina hiç böyle değildi. Lina çok sakindi. Uysaldı. Böyle değildi. Gülüyor şimdi. Bak ne işte bu yüzden <laughs> ne dediğimi, ne diyeceğimi her şeyi unutuyorum. Sağ olsun Kadir sayesinde. Ama dediğim gibi Lina'nın okulunda biraz şeyler çekim yapmıştım. Onları birazdan izlersiniz. Biz de Lina ile Kadir'le alışverişe falan <laughs> Alışverişe gideceğiz. Evde hiçbir şey kalmamış. Bir alışveriş yapalım. <laughs> Unuttum ne diyeceğimi. Neyse alışveriş yapalım. Biz alışveriş yapıp gelene kadar siz de onda görüntüleri izleyin.
Anne, oyuncak alacağım mı?
Bilmem, alalım mı?
Evet.
Ama siz beni hiç dinlemiyorsunuz ki.
Anne, oyuncak alsana beni.
<gasps> Acıdı Kadir. Acıdı ama yaptın hiç hoş değil. Yapma. Yapma, acıyor. Neyse arkadaşlar, ben gidelim. Action'a da uğrayacağız. Çünkü bahçeye annem bir şeyler ekmişti ya, onlara su vermek için, böyle dökmek için şey almam lazım. Bir şey almam lazım. Onu da oradan alırız. Oradan sonra da alışveriş yaparız.
Hem de oyuncak alacak anne bana.
Sonra da eve geliriz. Tekrar kamerayı sizler için açarız. Biz de oradayken siz bizim dün Lina'nın okulunda yaptıkları şeyleri biraz izlemiş olursunuz. Böylece de fikir edinmiş olursunuz. Kralın doğum gününde neler falan yapıyorlar diye.
Evet, biz gidiyoruz.
Hadi arkadaşlar.
Görüşürüz.
Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz alışverişten geldik şimdi. Şu arkaya masanın üstüne aldığım her şeyi koydum. Size kısaca böyle üstünden göstereceğim neler aldığımı. Lidl'a uğradım, Action'a uğradım ve toplamda <laughs> iki markette Lidl'da 130 euro harcamışım.
Action'da da 115 euro harcamışım. Yani bu kısa sürede inanır mısınız 200 ne yapıyor? 245 euro para harcamışım. Yani görsen aslında aldığım pek bir şey de yok. Şimdi biliyorum yine Türkiye'dekiler için yani bana linç verecekler, yiyeceğim ama emin olun burası da çok pahalı oldu. Yani bunu Avrupa'da yaşayanlar kesinlikle söylüyordur. Ve tabii ki Türkiye ile kıyaslamıyorum. Türkiye ben birkaç hafta önce gittim, gördüm ve aşırı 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 pahalıydı. Gerçekten Allah orada yaşayanların yardımcısı olsun. Ama burası daha pahalılaştı yani. Burası da baya baya Türkiye'ye doğru gidiyor gibi <laughs> yani. Kısaca göstereceğim neler aldığımı. Bir de siz biraz önce, biz tabii alışverişteyken bundan önce şey izlediniz. Lina'nın okulunda neler yaptığını Kadir'den dolayı aklımdan çıkmış yani anlatmamışım. Şimdi hemen anlatayım diyorum. Biz işte okulda etkinlikler yaptılar Lina'nın okulunda. Onlar parayla yaptılar. O aldığımız, yaptığımız etkinliklerin parası Afrika'ya galiba. Afrika'ya gidecekmiş. Afrika'daki çocuklara bilgisayar alınacakmış. Okulun işte böyle bir şey düzenlemişler. Mesela Lina saçına sprey sıktırttı. Pembe sprey. Tırnaklarına oje yaktırdı. Dondurma falan aldılar. Çay istiyorum. Ne istiyorsun? Ha? Kadir yine bir şey istiyor. İşte onların hepsi paraylaydı ve ne istiyorsun? Ha? Salam mı? Ama sen salamını yemedin ki, çöpe attın. Yemedin. Sen merhaba demek ister misin? Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel. Gel bak. Arkadaşlar bu Kadir var ya, bu Kadir. Çok aşırı yaramaz. Göster kendini. Göstermeyeceğim ben. Sen nereye gittin? Sen ne aldın kendine? Sen kendine ne aldın? Ne aldın? Neyse arkadaşlar, ben kısaca hemen size ne aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra magnolia yapmak istiyorum. İnşallah bu sefer yapacağım bu <laughs> magnolia'yı. Birkaç haftadır yapacağım, yapacağım, yapacağım diyorum ve yapamıyorum. Ama şu anda herhalde bütün malzemeler tamam ve birazdan magnolia yapacağım. Tabii oğluşum izin verirse. Lina da bunu Action'dan almış. Dudak boyası. Onu gösteriyor. Neyse hemen göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bu tarafta böyle Action'dan aldığım malzemeler var. Burada da Lidl'dan yaptığım alışveriş var. Hepsini masanın üstüne koydum. Hemen göstereyim. Action'dan başlayayım. Böyle bir kutu aldım. Çünkü oyun hamuru aldım burada. Onları içine koyup kaldırmak için. Lina ile Kadir'e bahçede kumda oynasınlar diye oyun şeyi aldım. Seti aldım. Buna da birazdan evde oynamak için bowling seti. Onu aldım.
Mutfak tartısı aldım. Şuraya koyayım. Sünger aldım. Lina kendine şey aldı. Dudak boyası. Kesme tahtası aldım. Böyle lambalar aldım. Lina ile Kadirín odası için yeni yatak alacağım. Onların etrafına sermek için aldım. Böyle magnolia yapacağım. Böyle kutuların içine koymak için bunlardan aldım. Şampuan aldım. Oyun hamuru dediğim gibi. Chips aldım. Lina 2 hafta evde olduğu için ben çalışırken etkinlik yapsın diye böyle sulu boya aldım. 2 tane çorap. Bunlar da maske, chips. Beyaz KitKat bu benim en sevdiğim arkadaşlar, bayılıyorum. İşte boyama kalemleri, boyama kitabı. Lina da böyle göstereyim. Böyle kendisinin bebeğine şey aldı. Ayakkabıyla elbise. Yine boyama kalemleri, İbrahim'e çorap, Kadir'e araba, bahçede giymesi için Lina'ya terlik. Bu da Kadir'e terlik. Bunu aldım. Aslında bu çamaşır yumuşatıcısı ama ben bunu süpürgenin içine döküyorum. Böyle etrafı çekerken çok güzel bir koku dağılıyor etrafa. Bu kadar herhalde Action'dan aldıklarım. Evet, bu kadar. Ve bunların hepsine inanır mısınız? 115 euro ödedim. Şimdi Lidl'a geçelim hemen hızlıca. 2 tane çamaşır deterjanı aldım. İçecek aldım, su aldım, mango aldım. Ve yeşil fasulye, salatalık, poşet. İbrahim bunu geçen soruyordun. Yer fıstığı mı ne adı? Çam fıstığı mı? Öyle bir şey herhalde. Kızartmak için ekmek, ıspanak, yumurta, domates, elma. Kadir tam bir elma canavarı. Mantar aldım. İstiridye mantarı mı oluyor? Ondan. Çilek. Şu Hollanda'nın meşhur pofudisleri. Limon, brokoli, ketçap, salça. Böyle tatlı gibi bir şey. Kendim aldım onu. <laughs> Böyle lavaş, patlıcan, kola. Bu neydi adı? Bunun adı karnabahar, peynir, tereyağı, yaban mersini, framboz, bilmem. Ekmek, bu da pişirmek için ekmek. Elmalı bir şey. Bu da kahve ekmeği diye geçiyor tam <laughs> çevirirsem. Salatalık, yine limon, 3 renk biber, mantar, domates, avokado, banan, muz yani. Bu neydi ya? Domates. Ay, hızlı hızlı söylemeye çalışıyorum ya, o yüzden kafam karışıyor. Bir de yine içecek. Ve ben her zaman alışverişe gittim mi böyle çiçek alırım. Böyle taze çiçek. Bunlar mesela 3 euroymuş. Böyle evde taze çiçek olunca ben çok mutlu oluyorum. Ya eve başka bir hava katıyor gibi oluyor.
Çok mutlu oluyorum. O yüzden gittiğimde genellikle kendime alırım ben. Şimdi arkadaşlar burayı ben kısaca gösterdim size ve hemen hızlıca toplayıp oyuncakları çocuklara vereyim ve ben de magnolia yapmak istiyorum. Şu anda saat 12, yemek yok ama tatlı yapacağım. Hiç değilse o akşama kadar iyice dinlenmiş olur. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben içeriği topladım. Her şeyi yerleştirdim. Sonra eşim falan geldi. Çocuklarla biraz oynadık. Şimdi magnolia yapmaya başlayacağım. Bütün malzemeleri buraya hazırladım. Galiba magnolia yapmayan ya da tarifini bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Çok basit. Ama ben hayatımda ilk defa yapacağım. O yüzden inşallah güzel olur. İnşallah herkes de evde beğenir. Şeyi unuttum. Krem şanti. Bir saniye. Efendim? Yine oyun bebek. Ha, tamam, tamam anneciğim sen oyna. Bebekleriyle oynuyor. Malzemeler çok kolay. 1 litre süt, krem şanti, bir bardak şeker, 2 kaşık nişasta, bir yumurtanın sarısı, 2 kaşık un. Ben vanilya şekeri de koyacağım. Bir de bisküvileri rondodan geçirdim. İşte o şeyi dizeceğim. Bunların içine koyacağım. Bunları biliyorsunuz bugün Action'dan aldım. Yıkadım. Kurulamam lazım. Kadir, iPad'in sesini kısar mısın? Şimdi birlikte yapmaya başlayalım. Çok basit. Bütün malzemeleri karıştıracağız. Ocakta pişecek. Sütün içine işte şekeri, yumurtayı, unu, nişastayı, vanilyayı koyacağım. Piştikten sonra, kıvamını aldıktan sonra krem şantiyi koyup karıştıracağım. Kendi flow'umu açmışlar. Kendimi sesimi duyunca bir an garip oldu. Hangi tencerede yapsak? Hangisinde yapsak? Şunu yapayım.
Evet arkadaşlar, bu şeyin içine böyle bisküvi koydum. Çileği de böyle koydum. Şimdi içine o magnolia muhallebisini dökeceğim. Böyle yerleştiriyorum ama hepsinin içine yerleştirsem mi bilemedim ya. Ya sevmezlerse diye. Birkaç tanesine daha koyayım. Şöyle.
Ya.
Böyle koyalım. Şunu bir tane daha koyayım. Şöyle göstereyim. Şimdi içine muhallebisini koyacağız. Bakın. Çok güzel değil mi? Böyle kapağını da kapatırım. Buzdolabında saklarım. Çok güzel bence. Evet arkadaşlar, aradan bayağı bir saat geçti. Ablam Gil geldi. Kusuruma bakmayın. Çocuklu olunca çocuklar oynuyorlar. Biz de onları işte kendi hallerine bıraktıklar, oynasınlar. Onlar birazdan yatağa gidecekler. Biz o zaman toplarız buraları. Ben size yeğenim aşkımı göstereyim mi? Gösterebilir miyim?
O yok bende. Hadi.
Aşkım. Bakın, bakın, bakın. Bakın şu aşkıma benim ya. Dur, şunu açayım bir. İşa.
O
İşa.
Evet yok, evet var.
Bak.
Ama bunun yok.
Ne oldu? Ver.
O yok.
Ver teyzeye. Ver teyzeye.
Ha şimdi yeni soran.
Ver, ver, ver. Al sana, al. Sinirlendi. Oo, ağlama, ağlama.
Mama burada.
Evet arkadaşlar, sinirlendi. Çünkü uyku saati geldi. Şimdi Lina ile Yuşa bir oyun oynuyorlar. Oyunları bitince onları yatağa götüreceğiz.
Sonra bu.
Ha, şimdi kitap okurum. Burada okurum. Yukarıda okumam. Tamam mı? Tamam o zaman. Onlar oynasınlar. Kitap okuyup yatağa gidecekler. Biz de keyif yapacağız. Ben de burada vlogu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Gayet uzun bir vlog oldu. Ne diyecektim? Unuttum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni, yorum bırakmayı unutmayın. Ve bir sonraki vlogda görüşürüz.